Burası hemen Şile'nin sembolü olan Deniz Feneri'nin altında olan bir park. Beraber gezip gerçekten çok güzel bir tesis yapmışlar. Emeği geçenlere ben de şahsım adına teşekkür ediyorum. Evet, bakın tam Deniz Feneri'nin hemen altındayız. Parkın girişinden içeri giriyoruz. Girmeden şu manzaraya bakar mısınız? Hakim bir tepede denizin güzelliğiyle, her şeyiyle biraz sonra da size çok güzel bir mekan göstereceğim. Evet, parkımızdan içeri giriyoruz. Girdiğimizde karşınızda akşam 5'e kadar kahvaltı servisi alacağınız, çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz harika bir tesis yapmış Şile Belediyesi. Gerçekten biz de burada geldik. Bu güzellikleri manzarada seyrettik. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, parkımızı geziyoruz. Bakın sol tarafta oturduğunuzda az önce gördüğünüz gibi harika bir manzarayla karşı karşıyasınız. Burası da kafe kısmı. Günün her saatinde kahvenizi, çayınızı alabileceğiniz manzarası doyumsuz bir yer ve şimdi kahvaltı alabileceğiniz, sevdiklerinizle gerçekten huzur içinde vakit geçirebileceğiniz kahvaltı alınan restoran kısmındayız. Bakın şu manzarayı güzelliğini görüyorsunuz. Aşağıda da manzarayı seyredebileceğiniz güzel seyirler var. Burası da tesisimizin iç kısmı. Geldiğinizde mutlaka ve mutlaka şu güzel manzara eşliğinde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. Bizim çok beğendiğimiz bir tesis oldu. Sosyal tesislerin bu şekilde artması gerçekten şahsım adına beni çok mutlu ediyor. Sadece burada değil, yani birkaç farklı tesisi de var Şile Belediyesi'nin. Mercan Köşk İşletmeleri adı altında Çamlık Köşk'e gittik. Orası da ızgara çeşitleriyle ön planda çıkan bir tesis. İskorpit diye limanda balık restoranı var. Burası da işte manzara eşliğinde sabah kahvaltınızı alabileceğiniz kafe restoran tesisi Kavala Parkı olarak geçiyor. Buradaki tesisle beraber birkaç farklı daha tesis varmış. Onları şu anda hatırlamıyorum. Ama gerçekten Şile Belediyesi'ni ve Başkanı İlhan Bey'i gerçekten tebrik ediyorum. Gazetem ve şahsım adına. Evet, Sevgili dostlar, Şile'ye geldiğinizde bu güzellikleri siz de paylaşın. Hem kesenize uygun hem de gerçekten çok güzel bir manzarası var. Hepinize Şile'den saygılarımı sunuyorum. Değişik videolarla görüşmek üzere. Her an bizi takip etmeye devam edin. Her an haber Şile Kavala Parkı.